Efendimizin mesut yuvasına, yani kurulan mesut yuvaların farikaları nelerdir? Birincisi Efendimizin yuvası ve emsal olan olacak yuvalarda da ibadet ve Allah'a kulluk. Çünkü dünya gelişimizin mucip sebebi bunun liyarufun Cenab-ı Hak kul olmak ve marifetullah, Cenab-ı Hakk'ı kalpte tanıyabilmekten bir mesafe alabilmek ve Cenab-ı Hakk'a dost olabilmek. Resulullah Efendimiz yuvasında ne vardı? Bir ibadet heyecanı vardı. Seherlerde Efendimiz öyle bir namaz kılardı ki uzun uzun okurdu, ayakları şişinceye kadar, secdelerini ıslatıncaya kadar öyle bir vecd, bir istirak içinde bir ibadet hayatı vardı seherlerde. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i vel müstağfirine bil eshar, seherlerde böyle Cenab-ı Hakk'a ilticaya davet ediyor. Kalp ruhaniyetle müzeyyen hale gelecek. Ayşe validemiz buyuruyor. Ben diyor ya Resulallah dedim. Allah Teala sizin geçmiş gelecek bütün günahlarınızı mağfiret etmiştir. Niçin bu kadar kendinizi zorluyorsunuz? Niçin ağlıyorsunuz? Efendimiz de cevaben ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Demek Efendimizin hayatında bir vecd ile bir ibadet vardı. Bilhassa seherler vardı. Yine o yuvada ne vardı? Had safhada bir cömertlik vardı. Efendimiz Rauf ve Rahim, çok merhametli, çok şefkatli. Efendimizin hanesi ümmete her an açık olan bir rahmet sofrasıydı. Ganimetler gelirdi, ganimetler taşardı. Fakat kendi evinde hiçbir şey bırakmaz Efendimiz, hepsini dağıtırdı. Dağıtmakla huzur bulurdu. Zira insan bedeni yemekle, ruhu da yedirmekle doyar. Efendimiz de yedirmekle doyuyordu. Açlığını unutuyordu. Yine o yuvada ne vardı? Fedakârlık vardı. Ümmetin ihtiyacını kendi ihtiyacını tercih etmek vardı. Hâle rıza vardı. Yine Ayşe validemiz buyuruyor, Resulullah'ın aile efratı Medine'ye geldiği günden vefat ettiği güne kadar 3 gün arka arkaya buğday ekmeğiyle karnını doyurmadı. Dileseydik fazlası olabilir, doyabilirdik. Yani bu açlık yokluktan değildi. Gazvelerden bize ganimetler gelirdi, benzeri imkânlar gelirdi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mümin kardeşinin kendine tercih makamında olduğu için isarda bulunur. Böylece elimize geçeni bu şuur ve idrak ile hemen infak halinde olurdu.
Yine o yuvada ne vardı? Kanaat vardı. Kanaatle zengin olmak vardı. Dünyaya ait fazla bir eşya yoktu hanelerinde. Bir riyazat hali yaşanıyordu. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi. Bir şöyle baktı odaya, her taraf bomboştu. Hurma yapraklarından örülmüş bir hasır vardı. Efendimiz hasıra yaslandığında Resulullah Efendimiz mübarek teninin izleri kalmıştı. Hazreti Ömer bunu görünce ağlamaya başladı. Niçin ağlıyorsun Ömer dedi. Niçin ağlamıyorum ya Resulallah? Kayserler, Kisralar dünya nimetleri içinde yüzüyor saraylarda. Allah Resulü kuru bir hasır üzerinde yaşıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın onların ahiretinde senin olmasını, bizim olmasını istemez misin buyuruyor. Yani Hazreti Ömer'in radıyallahu anh gönlünü alıyor. Demek ki burada şunu görüyoruz: eğer kalp Cenab-ı Hak'la beraberse her ahvalde huzur bulmuş oluyor. Yine Resulullah Efendimiz yuvasında ne vardı? Hak rızası vardı, ruhaniyet vardı. O mübarek yuva kıyamete kadar bütün insanlığa surur kaynağı, numune olmaya devam edecek. Zira o yuvadan bütün cihana burcu burcu saadet rayihalar yayılırdı. İnsanlık gerçek huzuru, aile saadetini nasıl teşekkür edeceğini beşeri münasebetlerdeki bütün faziletleri Resulullah Efendimiz'den öğrendi. Allah Resulü'nün aile hayatındaki uyguladığı muhabbet ve terbiye usulü hanımları ve evlatlarıyla kalbine sonsuz bir bağlılık ve bir muhabbet ilka etti. Bu sebeple hiçbir hanım efendisine, validelerimize Allah Resulüne olan sevginin derecesini sevemez. Hiç bey de hanımını Allah Resulü'nün mübarek hanımına olan muhabbet seviyesinde sevemez. Hiçbir evlat Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anh'a babasını sevdiği kadar sevemez. Hiçbir baba da evladını Allah Resulü'nün Hazreti Fatıma'yı sevdiği kadar sevemez. Velhâsıl bizler yuvamızı o saadet hanesinin ruhaniyetinden ne ölçüde nasip alabilirsek, inşa edebilirsek hanelerimiz o kadar mesut olur. Saadetle şenlenir. Malum insanoğlunun mesut aile yuvası cennette başladı. Dolayısıyla dünyadaki aile yuvalarında bir takva hayatıyla bir cennet hazırlığı şeklinde olması icap eder ki cennetteki de mesut aile yuvasını kazanabilsin. İslam insan ömrünü ve hayatını en güzel bir surette tanzim eder. İslam insanın bir hayat haritasıdır ve saadet haritasıdır. Evlilik hayatı bizleri derin bir tefekküre davet eder. Çünkü milyonlarca kişi içinden iki kişinin kaderi birleşiyor.
Bir hayat arkadaşlığı başlıyor. Kurdukları bu yeni yuva kendine ayrıldığı anne baba ocağından daha sıcak hale gelmeye başlıyor. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede 21 Rum suresi kaynaşmanız için size kendi cinsinden eşler yaratıp aranızda liteskünü, sükûnet, sevgi, merhamet peyda etmesi de onun varlığının delillerindendir. Büyük bir lütuf. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardı buyuruyor. Diğer taraftan bir başka bir ayette nasıl bir aile, bir iffet, yani evlilik daha ziyade iffeti yaşamayı kolaylaştırır. Ayet-i kerimede buyuruyor Müminun suresi ve onlar ki kadın ve erkek iffetlerini korurlar. Cenab-ı Hak yine Meryem validemizi 34 yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. İsa aleyhisselam bahsederken çok yerde Meryem validemize Meryem oğlu İsa diye geçiyor. Meryem validemize de iffetini koruyan Meryem olarak geçiyor. Bu da kız babalarına büyük bir talimat olmuş oluyor. Cenab-ı Hak insanın iffetli yaşamasını istiyor. İffet mahlukat arasında insana ve cinlere ait bir keyfiyet, toplumun düzeni, fertlerin iffetli yaşamasına bağlı olmuş oluyor. Efendimiz de iffet hassasiyeti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zekat olarak toplanan koyunların bulunduğu yere gitmişti. Zekat koyunlarının olduğu yere. Koyunların başında ücret mukabilinde çalışan bir çoban bulunuyordu. Efendimiz çobanın yarı çıplak vaziyette dolaştığını görünce hemen onu çağırdı. Bizim için kaç gün çalıştın? Bizden ne kadar alacağın var diye sordu. Efendim bu sualin işine son verileceğini anlayan çoban, niçin ya Resulallah soruyorsunuz? Yoksa hayvanların bakımı ve gözetimini güzel yapmıyor muyum diye sordu. Allah Resulü ise hayır. Onlardan değil, lakin ben aramızda çalışan insanların yalnız kaldıklarında bile Allah Teala'dan haya eden kişi olmasını arzu ediyorum. Dehşetli bir talimat. Yalnız kaldığında Allah Teala'dan haya etmeyen kişinin yaptığı işi istemiyorum. Bir de bugünle kıyas edelim. Yine sallallahu aleyhi ve sellem dualarında Cenab-ı Hakk'a şöyle iltica ederdi dört şey üzerine. Birinci, Allah'ım senden hidayet, sırat-ı müstakim. İkincisi takva, ruhaniyette derinleşme. Üçüncüsü iffet, yani dördüncü gönül zenginliği istiyorum. Rum suresi 21. ayetinde saadet için üç tane hususiyet bildiriyor. Birincisi liteskünü, huzur ve sakinet. Ailede huzur olursa bu huzur hayatın her safhasına yaygınlaşır. Yavrular da bu huzurdan istifade eder. İkincisi meveddeten, sevgi, muhabbet. Yani süfli muhabbetler sefalete, ulvi muhabbetler Cenab-ı Hakk'a götürür. Bu takva halinde bir yuvada bir basamak olacak. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de Vedud'tur, ya Vedud. Muhabbetin merkezi Cenab-ı Hak'tır. Aile hayatı, eşleri muhabbetin merkezi, yani Hakk'a yönlendirilirse sevginin hakiki lezzeti tadılmış olur ve bir evlilik bir saadet haline gelir.
Yine Efendimiz zamanında bir hadise. Tevbe Suresi 34. ayetinde altın ve gümüşü biriktirip infak etmeyenler acıklı bir azab ile müjdele. Yani çalışacak, kazanacak, infak edecek. O şekilde hayatını devam ettirecek, biriktirmeyecek. Eshab-ı Kiram dediler ki, ya Resulallah, o zaman neyi biriktirelim dediler. Çalışalım, infak edelim. Ona göre hayatımızı tanzim edelim. Neyi biriktirelim? Efendimiz buyurdu, üç şeyi biriktirin. Birincisi, hayatın hiçbir safhasında Allah'ı unutmayıp daima zikreden bir dil. Yani dil Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak. Tabi bu dil kalbe inikas eder. Cenab-ı Hak onlar ayaktayken, otururken, yanlarına yatarken zikrederler. Zikrin neticesinde göklerin ve yerin yanı derinden derine tefekkür ederler. Ya Rabbi sen subhansın, boşuna yaratmadın, bizi cehennem azabından koru derler. Birinci zikreden bir dil istiyor Cenab-ı Hak. Onu devamlılık istiyor. İkincisi, şükreden bir kalp istiyor Cenab-ı Hak. Şükreden bir kalpte daim olun buyuruyor. Yani bütün nimetler Hakk'ın lütfettiğinin idraki içinde olabilmek. Cenab-ı Hak bu cihanı insan için tanzim etti. Ona insan Adem Havva validemiz dünyaya indirildi. Son insana kadar bu alem devam edecek. Son insan son cinne kadar. Ondan sonra infilak edecek, yeni baştan bir hayat başlayacak. Bir ahiret hayatı başlayacak. Cenab-ı Hak nimetlerimi sayamazsınız buyuruyor. İnsan için hazırlanan, insana ilahi bir laboratuvar bu kainat. Zerreden küreye her şey insana tahsis edilmiş. İnsan bunu tefekkürü daima bir şükür halinde olacak. Kendine Allah'ın verdiği nimetleri düşünecek. Gözün şükrü var. Kulağın şükrü var. Vücudun gücün şükrü var. En mühim Cenab-ı Hakk'a kul olabilmenin şükrü var. Resulullah Efendimiz'e ümmet olabilmenin şükrü var. Ve bu şükürler sözde kalmayacak, fiile intikal edecek. Üçüncüsü, birincisi zikreden bir dil, ikincisi şükreden bir kalp, üçüncüsü kocasının imanına yardımcı olan saliha bir zevce. Yani yine bu ayette geçiyor demin ki Rabbena heb lena min ezvacina. Burada zevceler Cenab-ı Hak buyuruyor. Nasıl ve kurret ayun, göz nuru olacak zevceler. O göz nuru zevcelerden göz nuru bir nesil yetişecek ve cealnâ lil muttakîne imama ve takvada bir önderlik olacak. Toplum bir takvada önder olacak. Bir asr-ı saadet veya Ömer bin Abdülaziz devri ya da Osmanlı ilk üç asrı. Velhâsıl salih bir hanım beyi için salih ameller desteğidir. Ailenin takva yuvası olabilmesi için hanımın da dindar olması şarttır ki evlatlar da bu bir göz nuru olsun. Bu dindar bir, çünkü anne ümmül medrese.
Ailenin düzenini kuran, evlatları babadan çok terbiye eden anneler olmuş oluyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor, bana dünyanızdan, yani sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Bunlardan biri de saliha kadın. Çünkü Resulullah Efendimiz saliha kadın için cennet ayaklarının altındadır buyuruyor. Fakat fasık kadınlar için de Miraç'ta en çok cehennemde fasık kadınları gördüm buyuruyor. İkinci güzel koku. Tabi bu güzel koku bir huzur verir, bir ruhaniyet verir, ferahlık verir. Meleklerin sevdiği bir kokudur. Üçüncüsü de namazda gözümün nuru kılındı buyuruyor. Demek ki namazı da bir mümin olarak çok sevmemiz lazım. Onu da Cenab-ı Hak bize namazı sevdirmesi için dua etmemiz lazım. Namaz bir miraç, secde et ve yaklaş buyuruluyor. Tabi burada Salih Hanım buyuruluyor. Burada ilk hatıra gelen Hatice validemiz. Nasıl bu efendimin ruhunda nasıl bir ruhunu anladı, ruhunda derinleşti ki Hatice validemiz vefat ettiği seneye hüzün senesi dendi. Velhâsıl sevdiren, namazı sevdiren, Salih Hanım'ı sevdiren, güzel kokuyu sevdiren Cenab-ı Hak. Resul Efendimiz buna sevdiriyor. Demek ki bir mümin evlatlarını bir saliha, kızını saliha olarak yetiştirecek. Daima müminler arasında bir güzel koku, her taraftan bir maddi manevi bir rayiha olacak. Min eseri sucud, bir ruhaniyet tevzi edecek. Bir de namazına çok dikkat edecek. Huşu ile namazı kılacak ve cemaatle namazı kılacak. Cami yakınsa camiye gidecek, cami uzaksa bulunduğu yerde cemaatle kılacak. Bu anne faziletli anne bakımından daima baktığımız zaman Evliya Allah'ta, kahramanlarda, Allah'ın veli kullarında daima salih bir anne görürüz. Bahattin Nakşibendi Hazretleri kabrimi ziyarete gelenler önce annemin kabrini ziyaret etsinler, sonra benim kabrime gelsinler buyuruyor. Yine Abdurrahman Cami Hazretleri ben annemi nasıl sevmem ki o beni bir müddet cisminde, bir müddet kollarında, hayat boyu da beni kalbimde taşıyor buyuruyor. Yine Ebu Hanife Hazretleri Bağdat kadın reddetti. Halifeye dedi, sen dedi benim verdiğim fetvaları yamultursun dedi. Ben senin yanında kadı olamam dedi. O zaman zindana girersin dedi. Girerim dedi. Ebu Hanife bana dedi zindan ağır gelmez dedi. Annemin dedi benim zindanda olmam da üzülmesine ben dayanamam dedi.
Tabi bu bize neyi gösteriyor? Demek ki hayırlı kız evlatlarımızı yetiştirmek, bu şekilde bir toplumun bir saadet sergisi içinde olabilmesi. Bu Efendimizin buyurması bu kadına bir ulvi değer veriyor. İslam dışında kadına değer verdiğini iddia eden bütün sistemler ona sadece bir vitrin malzemesi olarak kıymet vermekte. Arka planda da kadını ancak ekonomik ve nefsani bir meta olarak kullanıp ezmekte ve tüketmektedir. Yani kaldırımlardaki açan çiçekler gibi o çiçekler nedir? Daima çiğnenmeye mahkumdur. Bu itibarla günümüzde de kadına bakış açısı İslam'ın ulvi zeminden ele almalı, gerçek mecrasına hanımlar oturtmalıdır. Bugün bu bir aile faciası devam etmektedir. Niye? İslami aile hayatından uzaklaşmanın neticesi, göstergesi. Avrupa'yı bir hayatı taklit etmek, yani gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâlin, dalalettekileri emsal olabilmek. Son olan anketlerde kadın cinayetinin %50'si artmış durumda bugün. %50 artmış durumda kadına cinayetler. Boşanmalar had safhaya çıkıyor. Evlilikte 46 bin azalma görülmüştür istatistiklerde. Anne sayısında 88 bin düşüş olmaktadır. Ve çocukların nüfus oranı azalmaktadır. Velhasıl yuvaları İslami hayattan, İslami yaşamdan uzak tutmanın getirdiği bir netice. Üçüncüsü, birincisi liteskünü, ikincisi meveddeten, muhabbet, Cenab-ı Hakk'a kavuşturacak bir muhabbet, Allah için muhabbet. Üçüncüsü de rahmeten, şefkat. Demek ki karı koca birbirine bu takva neticesinde bir müşfik olacak ki yaşlandıklarında da birbirine baston olacaklar. Demek ki evlilikte temel malzeme sevgi ve şefkat olacak.